Dap da da di da di da dap dap di di da. Dap dap da dip dap dip dap di di dam dip da dam. Di dap dap dip dip di da dip dap dip dap di da dam di da dip dap di da dam di da dip dap dip dap dip dap di da dam di di ba di ba di bam. Herkese merhaba. Açık Dürüst'e hoş geldiniz. Ben Dali Hoka. Hakikati anlatmaya başlıyorum. Hazır olalım. Bugün yine aslında uzun uzun sonu gelmeyen, gelmeyebilecek kadar derin bir konudan bahsetmeye karar verdim. Su. Konumuz su. O kadar tanıdık bir şey ki bizim için. Ne kadar önemli veya ne kadar faydalı olduğunun bilincinde bile değiliz neredeyse. Bir şekilde azaldığında bir <laughs> telaş başlamışlığı var. Kuraklık geldiğinde. Varken ise böyle damlatan musluklar, hadi yarın yaparım filan değil. Çok, çok, çok değerli. Çünkü bildiğimiz üzere insan yemek yemeden yaşayabiliyor. Fakat su içmeden <laughs> yani bunun da aslında yakın zamanda alternatiflerini duydum. Sadece sulu meyveler yiyerek su içmeden yaşamaya kalkmış insanlar olduğunu mümkündür. Çünkü yani birçok aslında bizim katı gibi algıladığımız o meyvelerin %95'i su. Salatalık mesela, karpuz mesela. Hatta baktığımız zaman aslında insan vücudunun da %60-70'i su ve ama katı görünüyoruz ya da üstümüzdeki his, bıraktığı his bu. Sarah Elkhaldy'nin bu suyla ilgili bir yarım saate yakın bir videosu var. Çok Daha mistik ve yaratım süreci konularına girdiği için hiç şu anda onların hiç yanına bile yaklaşmıyorum. Sadece ilk madde, yaratımın, yaradanın yarattığı ilk madde olduğuna dair bir bilgi aldım. Bütün her şeyin bu ilk maddeden, bu ilk maddenin çeşitli formlarından yaratıldığına dair. Mesela suyun fazları var biliyorsunuz. Katı hali, buz hali, sıvı hali, en doğal hali ve de buhar hali. O da en özgür hali denebilir ama en dağınık bir taraftan ve ama yine toplanıp yağmur olarak iniyor dünyaya. Bir takım özelliklerinden bahsedeceğim. Mesela bir çözücü, bütün yani kirleri, pislikleri diyelim, her şey suyun içinde çözülmeye başlıyor. <laughs> Hatta buna insan da dahil. Suyun içinde, denizde biraz fazla vakit geçirdiğimizde veya küvette parmak derilerimiz buruşur. Çünkü su çok yoğundan az yoğuna bir akış hareketi yapıyor ve <laughs> yani denize kıyasla biz daha kuru olduğumuz için su, vücudumuz o suyu toplamaya başlıyor ve emiyoruz suyu da. Ve yeterince uzun süre kalsak aslında eriyeceğiz suyun içinde. Bütün her şey eriyor. O yüzden abdest bir sembolik bir eylem olmanın ötesinde hakikaten temizleyici ve yani bir takım birikmiş statik elektriği de mesela vücudumuzu böyle çıtır çıtır giysiler eğer çok ayağımızın altında yani topraklanmadıysak eğer vücudumuzda biriken statik elektriği de sprey haline getirilmiş su en iyi o nötralize ediyor denebilir. Duş almak aynı zamanda topraklayıcı, yani su, üstümüzden su geçirmek bir açıdan topraklıyor. Ve bazı Bu Uzak Doğu'daki bazı yerlerde ne denir, tapınaklarda bir oruç, su orucu tutma şeyi var, uygulaması. Vücudun bütün dünyevi maddi arzularından arınabilmesi için ortamda yiyecek namına hiçbir şey yok. Galiba bir yarım değil, bir ay süren bir süreç. Sadece her yerde kocaman variller, içi su dolu variller var ve insanın canı neyi arzuluyorsa ya da nefsi neyi arzuluyorsa gidip su içiyor ve öyle ki bir noktadan sonra artık o arzular bir yönetici olmaktan çıkıyor. Sadece böyle bir oyun, dans eden, gösteri yapan ve daha sonra sahneden inen oyunculara dönüşüyor. Hani bir irade gücüyle değil de bir suyun çözücülüğünü kullanarak böyle bir uygulama yapıldığını biliyorum. Ayrıca buradan duyduğum kadarıyla kristal bir taraftan sıvı bir kristal su o kadar ki bomboş bir tuval gibi gözlerimizi kapatıp herhangi bir niyet, herhangi bir yiyecek niyetiyle herhangi bir yiyeceğe açlığımız varsa mesela o açlığı doyurmak için su içtiğimizde de o doygunluğu da sağlayabilecek kadar güçlü aslında. Okunmuş su diye bir kültürel bir şey var. Bunu sadece hurafe deyip geçemiyor insan. Bir Uzak Doğulu bir bilim adamı, bilim insanı ama bilim adamı bildiğim kadarıyla bu konuda bir takım araştırmaları var. Hoş bilimsel çevreler çok tekrarlanabilir bulmamış bu deneyi ama sonuç olarak benim çok ilginç bulduğum o dondurulmuş su üstüne, yani suyu çeşitli kaplara koyuyorlar ve üstlerine bir yazı yazıp etiketliyorlar ve bir zaman sonra o suları dondurup o donmuş suyun kristal yapısına bakıyorlar. Benim etkileyici bulduğum hangi dilde olursa olsun sevgi kelimesinin üstünde sevgi kelimesi yazan yapıştırılmış kaplardaki suların hepsinin kristal yapısı birbirine çok benziyor. Bu açıdan yani sadece bu bile aslında suyun ne kadar bilgi taşıyıcı bir madde olabildiğini gösteriyor. Dolayısıyla bu içinden geçtiğimiz bu dönemde yağan yağmurlarla beslenen ve büyüyen sebze ve meyvelerin içindeki su bu işte güneş patlamalarından gelen bilgilerin bizim vücudumuza girmesi ve vücudumuz tarafından okunup anlaşılmasını sağlayan faktörlerden biri aslında. Ve bir taraftan doğrudan su içilmesiyle de ilgili bu kadar önerilmesinin de sebebi bu. Burada da bir küçük hatırlatma yapmak isterim. İçtiğimiz suyun niteliğiyle ilgili bazı firmaların yani suyun doğası akıcı olması, dolayısıyla o doğal kaynak sularındaki akıcılık bir şekilde zedelenmiş oluyor. Fazla durağan hale geldiğinde su, bir takım işte içecek firmaları sofra içeceği diye su görünümlü bir şey satmaya başlamışlardı. Doğal kaynak suyu bulamadıkları için ucuza yer altındaki durgun durmuş suları çekip onları bir takım minerallerle karıştırıp laboratuvar ortamında sözüm ona kağıt üstünde teknik olarak suya benzeyen ama gerçek su, doğal su olmayan bir şey satıyorlardı. Ve dolayısıyla her içtiğimiz, yani her satılan pet şişelerde satılan su da aslında doğal su olmayabilir. Uyanık olmamız, dikkat etmemiz ve incelememiz gerekiyor. Hatta çok şükür ki bu topraklarda, ülkemiz topraklarında pek çok doğal kaynak suyu var. Oralardan kendi içtiğimiz suyu taşımak aynı zamanda mübarek de bir eylem sayılabilir. Her durumda suyu uyandırmak ve enerjize etmek diye bir işlem duydum. Son olarak bunu da paylaşıp bağlayacağım. Suyu içmeden önce, hatta eve gelmiş suya da uygulanabilir bu. Evde hatta o evde sakladığımız su kaplarının içine belli bir niyetle daha önceden topraklanmış, temizlenmiş bir kuarts kristali Şifalı bir su haline getirmesi için, suyun yapısını düzenli hale getirmesi için böyle bir kristal bekletmek önerisi var. Bir girdap hareketi öneriliyor. Bunu da bir Türk beyefendinin bir videosunda görmüştüm. Bir pet şişeyi yukarı doğru bir girdap oluşturacak şekilde suyu hareket ettirip daha sonra bekletip dindikten o hareketi yukarı doğru girdap kısmı önemli anladığım kadarıyla. Suyun daha önceki bütün hafızasını sıfırlamak gibi bir etkisi var. Bunu yapamadığımız zamanlarda da suyu çok yüksekten bardağa boşaltmak gibi bir şelaleden dökülürcesine aynı şekilde daha önceden üstünde birikmiş ne kadar bilgi varsa onların hepsini sıfırlayıp yeniden şifalı orijinal formuna geri getirdiğini söylüyorlar bu işlemin. Dilerim bir etkisi, katkısı olmuştur paylaştıklarımın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sizlerle bir boyutta buluşabiliyor olmak benim için bir onur. Çıplak ayak, toprağa basmayı, <sighs> bolca su içmeyi, şükrederek su içmeyi, yudum yudum su içmeyi, hem içimizden geçirerek hem yüksek sesle okuyarak, en azından teşekkür ederek her seferinde suyun ne kadar değerli ve güçlü bir taşıyıcı, bir bilgi taşıyıcısı da olduğunu hatırlayarak Hindistan'da böyle bir sularımızı bu şekilde içelim. Hindistan'da böyle bir uygulama olduğunu duydum. Sularının olduğu sürahilerin hep üstüne bir çiçek koyarlarmış, taze çiçek. Hep yüksek bir yerde tutarlarmış sularını. Yani kutsallığının bilincinde olup bir gelenek görenek üzere bile olsa, yani bizde ki şimdi bu su sebillerindeki hareket mesela suyun son olarak bunu da ekleyeyim madem, suyun hareketi çok daha kıvrımlarla hareket eden bir madde su. O yüzden bizim kullandığımız boru sistemleri mesela 90 derecelik kıvrımlar yapıyor. Bu suyun kırılmasına neden oluyormuş diye duydum mesela. Ve o yüzden yani mecbur kaldığımız durumlarda da suyu uyandırıp titreşimini daha şifalı bir hale getirmemiz mümkün. Bilinçli bir şekilde derin nefesler alıp vermeyi de hatırlayalım. Bu Ocak ayının 4'ünde yeni bir evreye giriyoruz. Yılbaşında değil, astrolojik olarak hem de Çin astrolojisinin yeni yılı galiba Şubat ayında başlıyormuş ama 4 Ocak'ta artık net bir başlangıç olduğunu duydum. Bunu da paylaşmış olayım sizlerle. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.